Yatağımızda uyumak haramdır. Kudüs'te analar körpe bebelerinin parçalanmış bedenlerini feryatlar tüm Gürsu halkını temsilen ve duygularını
بسم الله الرحمن الرحيم. الناس قد جمعوا لكم قد جمعوا لكم فاخشوهم.
ve zihniyeti kanlı terörist kavim. Bu meydanlarda
Bizden ebediyen okunmasını lütfeyle. Filistinli kardeşlerimize yardım için duygularımızı bir araya getirmek üzere bizleri bir araya getiren Rabbimize hamdolsun. Ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Perişan eyle İslam'ı, birliğimizi, İslam kardeşliğimizi yaşamamızı, ruhlarını şad eyle, makamlarını âli eyle, Efendimiz.
Bugün burada toplandık. Belki sayımız az olsa da kendi gönlümüzü rahat ettirmek ve en azından biz de burada varız demenin inanıyorum ki mutluluğunu yaşıyoruz hep beraber. Ama hepimize üzerinde düşen birçok vazife var. Bunlardan bir tanesi, Allah razı olsun buraya geldiniz. İçinizdeki bu acıyı biraz da olsun dindirmek, ya ben de burada varım, ben de bu zulme karşıyım dediniz. Bunun için Allah razı olsun. Yeterli mi? Yetersiz. Bakın Cumhurbaşkanımız tek başına çıkıyor. Onlarca Arap ülkenin idarecileri sözde Müslüman ve sözde hepsinin maddi durumları da bizden daha iyi olan Arap ülkelerinin sesi bile çıkmıyor. Çok özür diliyorum ama üç maymunu oynuyorlar. Vicdanları bile sızlamıyor. İnşallah Cenab-ı Allah bu Arap ülkelerinin başındaki zatlara da diyorum, bir başbakan da diyemiyorum, bir idareci de diyemiyorum ama bu zatlara da iman kuvveti verir. Allah aşkı verir de buradaki yıllarca Filistin'deki zulüm altında inleyen kardeşlerimizin de bir an önce bu zulme hep beraber son veririz. Hepimiz şunu çok iyi biliyoruz. Yani bu zihniyetin canını almaktansa parasını almamız bu zihniyeti daha çok üzdüğünü hepimiz biliyoruz. O zaman ne yapmamız gerekiyor? Özellikle de market raflarında süslü süslü bunların malzemeleri var ya, ben buradan tek tek isimlerini zikretmek istemiyorum ama hepimiz bunları çok iyi biliyoruz. Hepimiz o markete girdiğimiz zaman, o mallara baktığımız zaman orada Filistinli bir kardeşimizin gözyaşını, Filistinli bir kardeşimizin bedenine girmiş kurşunu görebilirsek ve bunu etraftaki kardeşlerimize de güzel bir şekilde anlatabilirsek, işte o zaman biz İsrail'e ders verebiliriz.
Gürsu halkı ve Gürsu Sivil Toplum Kuruluşları Platformu olarak emperyalist, işgalci İsrail'e ve onun yandaşlarına buradan sesleniyoruz.
Bu gece Gürsu'da olduğu gibi başta Türkiye olmak üzere tüm İslam coğrafyasında ve hatta batılı ülkelerde insan haklarına saygılı, İsrail'in işgaline hayır diyen, Filistinlilerin haklı mücadelesine destek veren tüm sivil toplum kuruluşlarını, aktivistleri ve bürokratik güçleri harekete geçirerek sivil itaatsizlik hareketini yaygınlaştıracağız. İsrail'in Filistinlilere yaptığı zulmü, ambargoyu, soykırımı ve işgal politikalarını tüm dünyaya duyuracağız. Nasıl ki Bosna'da, Suriye'de, Arakan'da ve Doğu Türkistan'daki emperyal zulme, zulme dur dedikse, Filistin'de yapılan zulüm ve işgale de sessiz kalmayacağız. Bugün buradan zalim, işgalci, Siyonist İsrail'e haykırıyoruz. Filistin, Filistinlilerindir. Ve bizler Gürsu halkı ve Gürsu Sivil Toplum Kuruluşları Platformu olarak Filistinli kardeşlerimizin, Mescid-i Aksa'mızın ve Kudüs'ümüzün her daim yanındayız ve bu haklı mücadelenin destekçisiyiz.